Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz her zamanki gibi. Bugün çok sakince oyunumuzu oynayıp çıkacağız. Arkadaşlar eğer eklemek istiyorsanız, hani size eklememi istiyorsanız falan, dur bir dakika. Arkadaşlar yani açılsa bismillah. Aydın bu. 29 010 25 748 bana istek atabilirsiniz. Veya olmadı siz yorumlarda ID'nizi bırakın, ben size istek atarım. Bu kadar. Birlikte eğlenir, güleriz, oynarız, bir şeyler yaparız. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben öldüm maalesef. Ve size nasıl güzel oynadığımı göstermek amaçlı. Yalnız kurta girdim. Karşıdaki arkadaş Abdo 4.4. Oh my god bro. Şimdi siz göreceksiniz. Başa ben size diyorum ben güzel oynuyorum, siz diyorsun. Ay. No, bak bunu saymıyoruz. Çık lan. E bak sen bana, ben sana. Çık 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 çık. Ula. Neyse neyse, sakinim. Hayır ya. No problem, sakinim. No problem, sakin olun. Şimdi biz güzel modları açalım. Çık, çık, çık. Şimdi güzel oynayacağız. Görün şimdi. Arkadaşlar biraz karmaşık oldu. 4-0 oldu. Valla ben de bilmiyorum neden, hani 2 saattir düşünüyorum bu nasıl 4-0 oldu. İnanın ben de bilmiyorum. Aslında bu sefer arkadaşlar hazırlanıp geleceğim. Çünkü size nasıl diyeyim, oyuna girip de video kaydını başlatıyorum. Hani ısınsam girsem.
Lan benimki niye kayıyor? Dur ben buradan can doldurayım. Yes yes! Lan! Adam olacaksın böyle. Şimdi ona adam olmayı göstereceğim arkadaşlar. Bakmadan oynayacağım arkadaşlar. Bir dakika. Yes arkadaşlar. Bak kanalda ilk defa boya getirdim. Bunu kutlamak gerek yani. Bunu kutlamak gerek arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar da ben boya getirdiğim için biraz. Yalnız kurtta boya getirdim. Tebrikler ederim. Size de tebrik ederim arkadaşlar. Her neyse videomuz buraya kadar da size sevim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.